Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin bugün.
Sen de pek güzel uyudun. Ayşe gitti, rahatladın herhalde.
Ben o kızın bir gün gideceğinden adım gibi emindim. Ferit'in huyunu değiştirdi. Oğlumuz bize şimdiye kadar hiç yalan söyledi mi?
Hayır. Ama insanlar sevince her şeyi yapabilir.
Yıllardır söylediğin yalanlar, sakladığın gerçekler, o kadını çok sevdiğin için miydi Adnan?
Ya gerçekten her defasında nasıl lafı dönüp dolaştırıp bana getiriyorsun anlayamıyorum. Yani gerçekten pes doğrusu pes.
Feraye'den bir çocuğun olacaktı, değil mi? O çocuk doğsaydı, Feraye yaşasaydı sen bir sancakzade olmayacaktın ama mutlu olacaktın. Değil mi Adnan? Yo, yo, yo. Sen yalan söylemekte mahir olduğuna göre ikimizi de idare ederdin herhalde. Bir ayağın konakta, bir ayağın o kadının ininde olurdu. Böyle paşa paşa yaşayıp giderdin.
Evet. Bir oğlum olacaktı. Ama öldü. Ve ben hayatım boyunca bu vebali taşıdım. İçimde bu acıyla yaşadım. Anlıyor musun sen bunu? Ha? Anlıyor musun?
Sen acı çektin ha! Vah Adnan! Vah! Çok üzüldüm senin için. Çok üzüldüm. Yazıklar olsun sana! Ya benim çektiğim acılar Adnan? Ha? Benim çektiğim acılar yıllarca. Yıllarca. Doktorlar eğer hamile kalırsan hayatın tehlikeye girer dedi. Ama sen doğum yapmam için ısrar ettin. O ölen çocuğun için de değil mi hepsi?
Ya saçmalama ya. Ne alakası var? Ne alakası?
Ben sana bir değil, iki evlat verdim. Ama sen burnumdan getirdin. Hayatımı hiçe saydın. Kariyerimi, sağlığımı umursamadın bile. Neden? Neden? Çünkü sana lazım olan bir kadın değildi. Sana lazım olan bir anneydi. Oh, çok saygıdeğer, muhteşem Adnan Bey'in yıllardır karısına ruhsal işkence uyguladığını kimse bilmedi, hiç kimse.
Sus. Sus yeter. Sus be kadın. Sus, sus.
Hadi vur! Vur, ne duruyorsun, vur! Hadi! İşte sen bu, sen sinsi bir canavarsın.
Kadınların güçlü olmasına, ayakta durmalarına tahammül edemeyen o aciz erkekler gibi hemen şiddete başvuruyorsun. Ne yaparsan, ne yaparsan yap, nafile, nafile artık.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Bunca yıl seni sevmeyen bir insana nasıl katlandın? Nasıl yaşadın sen benimle ha? Nasıl? Nasıl? Söyle.
Sen bunu anlayamayacak kadar ruhsuz bir adamsın. Çocuklarına bile sevgi göstermekten acizsin sen. Kaybettiğin o oğlun için yanacağına hayattakilere biraz kıymet verseydin. Karının değerini bilseydin, sahip çıksaydın çok daha onurlu bir hayatın olurdu.
Yeter! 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 Yeter artık yeter! Yeter!
Efendim Azade, nasılsın?
Pek iyi değilim. Bugün buluşsak da biraz dertleşsek diyorum.
Vallahi benim de canım burnumda ama şu anda müsait değilim. Ben seni akşamüstü arasam yine eski günlerdeki gibi bizim okulda buluşsak olur mu?
Olur tabii, ne zamandır gitmedik. Orası çok iyi. Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum.
Tamam, ben seni arayacağım. Hadi görüşürüz.
Annem tutkuyla takıntıyı karıştırıyor bence doktor bey. Ben ona Ferit'e aşığım diyorum. Onsuz yapamam diyorum. O benim kaderimde var diyorum. O bana bırak şu takıntıyı diyor. Bana geçen gün büyü artık anne dedi. Ben Ferit'le büyüdüm. Ona biliyor bunu.
Sanki küçükken o bana bir an önce büyü de Sancakzadelerin gelini ol artık diye aklıma sokmamış gibi. Şimdi de çıkar aklından Ferit'i diyor. Sanki Ferit'in annesi Azade Hanım bana böyle kabarık kabarık elbiseler alıp büyüyünce de bunların gelinlik olanını giyeceksin. Benim gelinim olacaksın demiyormuş gibi.
Yani Ferit Bey'le evlenmek çok da sizin seçiminiz değilmiş.
Hayır. Hayır yani benim seçimimde. Ben küçüklüğümden beri bugünü bekliyorum. Yani annemle kayınvalidemden çok benim hayalimdi bu.
Oğlum biliyor musun? Sanki koca dünya yıkılmış da altında kalmış gibi hissediyorum kendimi. Beni bu enkazdan kim kurtaracak? Nasıl çıkacağım inan hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Yüreğim yanıyor. İçim yanıyor, içim. Meğer ihanetin büyüğü aşkın gücüyle belli ediyormuş kendini. Sanki hiç geçmeyecekmiş gibi. Allah'ım sen bana yardım et.
Ben onu fırtınadan bile kıskanırken geldi o kız girdi hayatımıza. Ayşe.
Hı. İstanbul'da evet. Gidiş dönüş değil. Sadece gidiş. Tek bilet. Teşekkür ederim.
Sözünü ettiğiniz Ayşe nasıl bir anlamı? Yani sizce Ferit Bey neden onu tercih etmiş olabilir?
Zavallının biri işte. Para karşılığı evlenmiş Ferit'le. Düşünebiliyor musunuz? Ferit bir oyun kurmuş. Ayşe de ona alet olmuş. Hepimize yalan söylemişler. Sırf benden intikam almak için. Sırf bana acı çektirmek için.
Kalp Yarası ATV'de.